Resul-i Ekrem bakışıyla, edasıyla ona şu sözü söylemişti. Sen amcam Hamza'yı şehit ettin, didik didik parçaladın. Seni gördükçe amcamı hatırlarım. Elimde olmayarak hakim olamadım, kalbim belki sana kırılır. Kabilse bana biraz seyrek görün demişti. İman içine girdikten sonra Resul-i Ekrem'den uzak kalmanın imkanı var mıydı? Yoktu ama fermana da boyun eğmek icap ediyordu. Vahşi bir iki sene yaşadı. Yaşadı ama Efendimiz minberin bu tarafındaysa o minberin öbür tarafından yüzüne bakıyor, tebessümünü yakalamaya çalışıyordu. Selam verirse dudaklarında gezen kelimeleri yakalamaya çalışıyordu. Yaşadığı iki sene zarfında, yarı saadet, yarı elem dolu iki senelik hayatı içinde, her ağlamasını bir gülmenin, her gülmesini bir ağlamanın takip ettiği iki senelik devrinde, Efendimizin artık bana görünebilirsin, beşaretini, sözünü, teklifini duymamıştı. Bir gün kainatın fahri vefat edip gidince, güneş batınca, Vahşinin içinde doğan güneş hepten grup etmişti. Artık bütün dünyası zulmani bir keyfiyet almıştı. Acaba bana mana aleminde artık gel diyebilir mi Resul-i Ekrem? Muharebe meydanlarını kovalıyordu. Vefat etsin de artık bu ağır yükü sırtında taşımasın, Allah'ın huzuruna gitsin, bunu düşünüyordu. Vahşi mümindi ve Hasan Basri gibi bir tabiinin dilinde şu tebcil, şu takdirle anlatılıyordu. Ömer bin Abdülaziz gibi Hulefai Raşidinin beşincisi sayılan o büyük insan, Vahşi'nin atının burnunda ancak bir toz alabilir, tebrikiyle, tebciliyle anlatılıyordu. Buna rağmen onda derin bir mesuliyet duygusu vardı. Hamza'yı şehit etmiş, Uhud'un kaderinde tesiri olmuş ve sonra Müslüman olduktan sonra da bana görünme hitabıyla hitaplanmıştı. Nihayet Yemame önüne çıkmıştı. Yemame çok çetin ve zorlu bir muharebe meydanıydı. Burada inşallah ölürüm diyordu. Salim'in şehit olduğu yerde, Hüzeyfe'nin doğrandığı yerde, Ebu Akil'in parçalandığı yerde Allah bana da nasip eder diye Yemame'ye kadar gitmişti.
Müseyleme'yi Allah karşısına çıkarmıştı, yalancı peygamberi. Bu demirler içinde tunç gibi insan Vahşi'nin karşısına çıkınca bir sahabi Allah düşmanı diye Müseyleme işaret etmişti. Hatıra olarak elinde taşıdığı paslı bir mızrak vardı. Bu mızrakı yedi sekiz sene evvel göklerde Allah'ın aslanı diye yazılan Hazreti Hamza'nın sinesine saplamıştı. Hatıra olarak yanında bulunduruyordu. O paslı mızrağın başka yapacağı bir iş daha vardı. Müseyleme'nin sinesine saplanacaktı. İşte orada Müseyleme'nin sinesine mızrağına vazifesini gördükten sonra başını yere koymuş, Resul-i Ekrem'in ruhaniyetinden istimdad ediyor. Artık ya Resulallah sana görünebilirim mi diyordu. Zira Müslüman kafirken Müslümanların en hayırlısını şehit ettim. Müslüman olduktan sonra kafirlerin en şerlisini öldürmüş oluyorum. Artık huzuru Risalet Penahi'ye çıkabilir miyim diyor. Bilmem ki Vahşi'nin bu son vazifesini yapması, onun içinden mesuliyet duygusunu, vazife şuurunu, işlediği cürmün ağırlığını çıkmasına vesile olabilmiş midir? Bu mevzuda kimse bize kat'i bir şey söylemiş değildir. Biz de bilmiyoruz. Belki Vahşi huzuru kibriyaya giderken yine ağlıyordu. Niye ağlıyordu? Bir kul olduğu halde, bir kulun yapması gereken şeyleri yapamadığından ötürü ağlıyordu. Allah'ı bildiği, tanıdığı halde, Allah'ı bildiren binlerce şair, binlerce alamet tarrakalarla onun mevcudiyetini ilan ettiği halde, o bunu bilememiş, uzun seneler cürüm ve günah işlemiş, kirlenmiş, lekelenmiş, Allah'ın huzuruna giderken işte bunun ağırlığı altında gidiyor.